Wista Bilişim kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zyxel marka modemlerde firmware'inizi nasıl güncelleyebileceğinizi, yani modeminizin yazılımını nasıl yükseltebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle herhangi bir tarayıcı açıyoruz. Sonra adres çubuğuna yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazıyoruz ve modem arayüzümüze giriş yapıyoruz. Daha sonra kullanıcı adımızı yazıyoruz, admin. Şifremizi de yazdıktan sonra giriş yapıyoruz. Eğer sizin kullanıcı adınız ve şifrenizi kabul etmiyorsa büyük ihtimal yanlış yazıyorsunuzdur. Ya da e, modeminizin arkasında bulunan password kısmına bakarak şifrenizi öğrenebilirsiniz. Eğer hala ç-, çalışmıyorsa, girmiyorsa, e, modeminizi reset atarak bunu öğrenebilirsiniz. Sağ yukarıda menüye tıklıyoruz. Buradan bakım, buradan firmware güncelleme var. Burada görmüş olduğunuz üzere dosya seç diyor. Ben daha önceden indirmiştim dosyamı. Buraya seçiyoruz. Görmüş olduğunuz üzere seçili. Geçerli firmware versiyonunu da gösteriyor. Yani modemimizin yazılımının geçerli versiyonu burada çıkıyor görmüş olduğunuz üzere. Ee, tamamen aynı. Ben zaten yüklediğim için bir daha yüklemeyeceğim. Karşıya yükle dediğiniz zaman, e, bir loading screen ekranı çıkıyor. Yükleme ekranı çıkıyor. beş on dakika arası bu böyle devam ediyor. Bu sayfa yenilene kadar, o loading screen gidene kadar modeminizin elektriğini kesmeyin, fişini çıkarmayın, sayfayı yenilemeyin. Bırakın öyle bilgisayarı. E, bittiği zaman, e, ana sayfa açılacaktır. Orada, e, gerekli işlemlerin yapılıp yapılmadığını görebilirsiniz. Onu anlamanın da en basit yolu burada yazılım versiyonu diye yazıyor. beş elli A B P M nokta altı F sıfır. Peki ben nasıl modemimin, e, yazılımını bulabilirim diyorsanız, burada sistem bilgisi var. Modem adı diyor. Hemen modem adını kopyaladım buradan. İnternetime yapıştırdım. Daha sonra firmware diyorum. Firmware dediğim zaman görmüş olduğunuz üzere, e, zyxel nokta com nokta t r'nin, e, yani resmi sitede burada yayınlanan, e, versiyonu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada Docx var. Docx, e, Word dosyası burada nasıl kurabileceğinizi anlatıyor. Bazı kurulum talimatları veriyor ama ben zaten size anlattım. Burada Google Drive'e yüklemişler. Buna sağ tıklıyoruz. İndir diyoruz. Biraz bekledikten sonra görmüş olduğunuz üzere iniyor. Aynı dosya olduğu için kopya şeyi koydu. Dediğim gibi onu da gösterdiğim yere ekleyip yazılımınızı yükseltebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. İyi günler.